Sizlere bugün 5 adımda Türkiye'den bir ürün göndermek istediğimiz zaman Amerika'ya hangi adımları izliyoruz, bunları anlatmaya çalışacağım. Açıkçası çok yakın zamanda tecrübe ettiğim için tüm süreci daha önceden de hakimdim ama bu kadar detaylı çalışmamıştım. Çünkü Amazon'a ve FBA'ye kayıt yaptırmak gerçekten çok büyük bir zaman ve emek gerektirdi. O yüzden bilgiler tazeyken, yani hazır şu an tecrübe ediyorken bu bilgileri sizlerle paylaşmaya uygun gördüm. Belki Türkiye'de halihazırda bu alanda çalışmak isteyen arkadaşlar vardır. Onlara da birazcık ışık tutar düşüncesindeyim. Aslında başlangıçta gerçekten karmaşık gibi gözüken süreç bir yerden sonra o kadar basit hale geliyor ki yani her şey tecrübeyle sabit. Siz de birkaç gönderim yaptıktan sonra ya da ilk gönderiminizi tamamladıktan sonra olayların içerisine daha çok girdikçe, aşina olmaya başladıkça süreç sizin için de daha kolay hale gelecek. Bundan hiçbir şüphem yok. Yani ilk adımlar genelde zor oluyor. Daha sonrasındaki adımlar gerçekten birbirini takip eden adımlar oluyor. Evet beyler, şimdi bugün bazı önemli notlar aldım. Bir önceki videolarda Amerika'ya gönderebilecek mantıklı ürün fikirleriyle ilgili kendi düşüncelerimi belirtmiştim. İlk adımımız ürünle ilgili fikirlerimiz netleştiyse artık üretici bulma zamanı gelmiş demektir. Yani bizim için o ürünü üretecek düzgün bir üretici bulmamız lazım. Veya halihazırda siz üreticiyseniz zaten işiniz daha kolay olacak. O yüzden üretici aramanız gerekmiyor ama birçok arkadaşın halihazırda fabrikası olmadığını ya da üretim yapmadığını varsayarsak o yüzden üretici bulma ilk adımımız olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktada ürünle ilgili, yani ürün fikrine karar verdikten sonra yapmamız gereken ilk şey ürünü düzgün bir şekilde üretebilecek düzgün bir üretici lazım. Benim kendi çalışmalarımı yaparken gözettiğim bazı kriterler var. Bunlardan birincisi ve bence olmazsa olmazı üreticinin dürüst olması. Yani bunu ilk etapta anlayamıyorsunuz ama daha önceden işte yapmış olduğu çalışmalara bakabilirsiniz ya da size ufak sözler verdiyse bunları yerine gelip getirmeyeceğine bakabilirsiniz. Ya da arkadaşlar ilk başlangıçtaki ürün numunesi isterken bile, yani bir ürün fikriniz var, ürettirmeye karar verdiniz, üreticiden numune isteyebilirsiniz. Bu noktada bile o kişinin çalışma performansı, yani dürüstlüğü falan sizin karşınıza o gönderecekleri numuneyle bile ortaya çıkıyor. Ki süreçte hep onunla birlikte çalışacaksınız. Bu noktayı atlamamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ondan sonra en çok dikkat edeceğimiz şey tabii ki de ürünün kalitesi. Yani arkadaşlar biz burada başarılı bir işletme kurmaya çalışıyoruz. Başarılı bir marka yaratmaya çalışıyoruz. Ürün kalitesi demek sizin her şeyinizi gösterecek. Aslında sizin reklamınızı yapacak ve en önemlisi müşteride memnuniyet uyandıracak nokta. O yüzden ürün kalitesi olmazsa olmaz. Yani bunu her pazar için söylüyorum. Türkiye'de yapacağınız bir çalışmada da, Amerika'ya göndereceğiniz bir çalışmada da, yani bir üründe de mutlaka ürün kalitesine çok dikkat edin. Bu ürün kalitesinin belirli şartların üzerinde, belirli standartların üzerinde sağlayan üreticilerle çalışmaya özen gösterin diyebilirim. Üreticiyle başlangıç safhasından itibaren aslında çalışmaya başlıyoruz. Ondan sonrasında da ürünün kalitesiyle ilgili bazı resmi belgelere ihtiyacımız var. Yani burada aslında bizim üreticiden işte alacağımız faturalar, daha sonrasında sipariş verdikten sonra Alacağımız ürünle ilgili sertifikalar ya da yasal süreçte karşımıza çıkacak diğer dokümanlar bizim hep elimizin altında olması gerekir. Bu noktada da bunları sağlayabilecek üreticilerle iletişime geçmeniz lazım. Yani ne iş yaptığını, hangi şartlarda yaptığını size resmi belgelerle kanıtlayabilecek üreticiler bulmaya özen gösterin. Bu noktada olmazsa olmaz arkadaşlar. Çünkü bir ürünün Amerika'ya gelebilmesi için mutlaka o ürünün 7 seceresini çıkarmamız gerekiyor resmi olarak, resmi kurumlardan alacağımız belgelerle. Arkadaşlar yine üreticiyle ilgili karşımıza çıkabilecek bir diğer nokta belirli bir safhaya geldikten sonra sözleşmeler ve taahhütler. Yani buradan da şunu kastediyorum. Ya kendim avukat olduğum için bu konularda birazcık daha aşinayım ama bilmeyen arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Şimdi bir yola çıkıyorsunuz, uzun soluklu bir yol olacak. Bunların belirli bir yazılı dokümantasyona dökülmesi lazım. Bu da işte karşılıklı iradelerin uyuştuğu sözleşmelerle mümkün. Yani üreticiye beklentilerinizi, ürünle ilgili gelecekte yaşayabileceğiniz sorunları önceden düşünerek bunları mutlaka sözleşme altına almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ileride bazı ihtilaflar olabilir. Bu ihtilafların giderilmesi konusunda elinizde sözleşme bulunursa sorunların çözümü daha kolay olacaktır sizin için. Eğer kendiniz bu alanda yeterli değilseniz bu noktada da bir avukatla çalışmaktan kaçınmamanızı tavsiye ederim. Sözleşmeler dediğim gibi önemli olacak. Tabii arkadaşlar burada şöyle bir ayrım da var. Şimdi bir fabrikaya gidip ufak miktarda bir ürün ürettirip bununla ilgili bir de sözleşme falan dayatırsanız fabrika büyük ihtimal sizinle <laughs> çalışmak istemeyecektir. Ya da yani birazcık absürt oluyor, anlatabildim mi? Yani işte çok hassas bir denge var. Karşılıklı sözlerin uyumu da çok önemli. İşte başlangıçta söylediğim dürüstlük ilkesi buradan geliyor. Adam dürüstse zaten yamulmadan devam edecektir. Yani işini düzgün yapmaya devam edecektir ama siz bir de bunu belirli bir hacme getirdikten sonra mutlaka yazılı sözleşmelerle tamamlarsanız başınız ağrımaz diye düşünüyorum. En azından ben kendi çalışmalarımı bu şekilde yapıyorum. Söz uçar yazı kalır diye de bir atasözümüz var. Bunu da göz ardı etmememiz lazım diye düşünüyorum. Ürünün Amerika'ya gönderimiyle ilgili süreçte karşımıza bir de ihracatçı firmanın yurt dışına çıkışla ilgili kayıt yaptırması gerekiyor. Buna da TAREX kaydı deniliyor. Aynı zamanda bununla ilgili ben yakın zamanda Türkiye'de yaptırdığımız için biliyorum. Bazı ürünlerin yurt dışına çıkışıyla ilgili yasal sınırlamalar var. Lütfen yani ürettireceğiniz ürünün yasal sınırlamalara dahil olup olmadığını araştırın. Yani bunu noktada gözünüzden kaçmasın. Örnek vermek gerekirse bunu şu an sadece örnek veriyorum. Mesela gıda ürünlerinden fındığın yurt dışına ihracatı ile ilgili sınırlandırma var. Belirli bir miktarda ürün yurt dışına çıkabiliyor. Bu miktarın üzerinde kalan ihracatçılar ne yazık ki ürün gönderemiyor. O yüzden bunu sadece örnek olarak veriyorum. Kendi ürettireceğiniz ya da üretmiş olduğunuz ürünle ilgili böyle bir sınırlama olup olmadığını Ticaret Bakanlığı'nın resmi sitesinden kontrol edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ikinci adımımız lojistik. Evet, üreticimizi bulduk. Ürünlerin üretimine başlandı. Üretim süreci tamamlandı ve ürünlerin artık fabrikadan çıkıp Amerika'ya ulaşması gerekiyor. Yani Bu arada da işte iç nakliye ve dış nakliye olmak üzere bir lojistik firmasıyla çalışma yapmanız gerekiyor. Türkiye'de bunu parça bazlı çalışan firmalar var. Yani küçük parsiyel şeklinde çalışan firmalar var. Konteyner şeklinde çalışan firmalar var. Ama benim sizlere tavsiyem başlangıçta hem ekonomik olması hem de işlemlerin daha hızlı yol alabilmesi için bu tarz küçük firmalarla çalışmanız mantıklı olabilir. Yani size gerçekten güzel bir fiyat skalasında yaklaşıyor olacaklar. Öte yandan yine DHL gibi, UPS gibi uluslararası taşımacılıkta ön plana çıkan firmalarla da çalışabilirsiniz. Bunlardan da teklif alabilirsiniz. Bunların da hem deniz yoluyla hem hava yoluyla taşımacılıkları mevcut. Herkes için de ayrı ayrı fiyat teklifleri almanızda fayda var diye düşünüyorum. Biraz önce belirttiğim ilk ara firmalarda, yani küçük firmalarda bu firmaların kendi sözleşmeleri olduğu için daha büyük ekonomik avantajlara sahip olacaklardır. Yani sizin tek bir parselinizdense, tek bir parça kolinizdense bu adamlar yüzlerce kargo gönderdiği için size göre daha indirimli oranlar yakalayabileceklerdir. O yüzden mutlaka bu firmalardan teklif almanızı öneriyorum. Sorusu olan ya da hangi firmayla çalıştığımı merak edenler varsa yorumlarda yazabilir. Onlara da gerekli bilgiyi vermeye hazırım. Taşıyıcı firma seçerken dikkat etmeniz gereken iki tane önemli nokta var. Buna değinmek istiyorum. Bunlardan birincisi ürünlerin taşıma süresi. Yani ne demek? Ürünler hangi sürede Amerika'ya gelecek? Burada iki seçeneğimiz var. Biraz önce anlattığım gibi karayoluyla gelme şansı yok. Okyanus geçecek. Birincisi hava yolu. Burada hava yolunda tabii ki süre çok daha hızlı oluyor. Yani bir haftada falan kargolarınız maksimum ulaşıyor Amerika'ya. Yani en geç bir haftada ulaşıyor. Bazı kargolar 2-3 günde bile geliyor. Kargo seçeceğiniz kargo tipine göre. En önemlisi burada tabii ki maliyet olarak karşımıza çıkıyor. Havayolu kargoyu seçerseniz ödeyeceğiniz birim başı maliyet, yani desi başı maliyet artacaktır. İkinci seçeneğimiz deniz yolu taşımacılığı. Bu kısmen daha mantıklı gibi gözükse de burada yine karar sizlerin olacak. Yani envanterin ne kadar sürede ulaşmak isteyeceği ile ilgili kafanızda bir plan yapmanız lazım. Eğer hızlı gönderim ihtiyacınız varsa tabii ki deniz yolu mantıklı olmayacak. Burada da fiyat olarak avantaj karşımıza çıkıyor. Yani burada da deniz yolunu seçerseniz desti başı ödeyeceğiniz maliyet oldukça düşük olacaktır. Burada dediğim gibi teslim süreli 40-45 güne kadar varabiliyor. Hatta 50 güne kadar varabiliyor. İşlerin yolunda gitmesi durumunda bu süreleri göz önünde bulundurarak plan yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü ürün satışları başladıktan sonra burada stoksuz kalmanız yaptığınız tüm çalışmaları bir anda yok edebilir ya da çöp edebilir. Dediğim gibi ürünlerin Amerika'ya ulaşım sürelerini hesaplamanız sizin sorumluluğunuzda olacak. Bir de göndereceğiniz ürünün taşıma standartlarına uygun olup olmaması önemli. Yani ne demek istiyorum? Örnek vermek gerekirse sıcaklığa dayanıklı bir ürün mü göndereceksiniz? Yani işte bozulmayan, erimeyen, işte ne bileyim işte havalandırma gerektirmeyen mi bir ürün göndereceksiniz? Yoksa böyle bir ihtiyacınız mı var? Bunu da başlangıçta mutlaka taşıyıcı firma ile belirtin ya da bunu istişarede bulunun. Konteynerların içerisi 90-95 Fahrenheit derecelere kadar çıkabiliyor. Bu da eriyebilen bir ürünse, işte sabun gibi, yiyecek gibi, gıda ürünü gibi ya da bozulabilen bir ürünse konteyner taşıması sizin için uygun olmayabilir. İçerisi soğuk hava deposu olan konteyner seçenekleri var. Tabii ki ücretler daha farklı oluyor ama ürünün tipine göre, ürünün özelliğine göre bunlara karar vermeniz ve maliyet hesaplarını buna göre yapmanız lazım. İstemez ki ürünler yolda taşınırken bozulsun. O yüzden bunlara mutlaka dikkat edin. Evet arkadaşlar, üçüncü adım ürünlerin Amerika'ya gelmeden önce Amerika'ya girişle ilgili yapılması gereken bazı işlemler. Şimdi burada da arkadaşlar size hali hazırdaki bizim gıda ürünümüzle ilgili bilgi vermek istiyorum. Amerika'ya gelecek gıda ürünlerinin hepsinde FDA kayıt zorunluluğu var. Burada da olayı ikiye ayırıyoruz. Yani birincisi üretici firma kaydı, ikincisi de ithalatçı firma kaydı olarak karşımıza çıkıyor. Yani FDA'ye biz iki tane kayıt yaptırıyoruz. Birincisi ürünlerle ilgili kayıt yapılıyor. Yani üretici firmanın yapmış olduğu kayıt. Burada bir registration numarası alınıyor. Yani bir kayıt numarası alınıyor FDA'den. İkincisi de bu ürünleri bu Amerika'ya kim getiriyorsa onun kaydı yapılıyor. Şimdi ikisini ayrı ayrı anlatacağım. Kafanızda daha netleşecek. Şimdi birinci adım üretici firmanın yapması gerekenler. Burada arkadaşlar Türkiye'de bazı ara firmalar var. Bu hizmeti veriyorlar. Bu aracı firmalar sizlere en azından hangi belgeleri sağlayacaksınız, hangi adımları izleyeceksiniz yol gösteriyorlar. Başlangıç maliyetlerine lütfen bunu da hesapla katarak başlayın. Bu kişiler olmazsa bence olmaz. Çünkü gerçekten size yol gösteriyorlar. Hata yapmanızı engelliyorlar. Benim size tavsiyem böyle bir firmayla çalışmanız olur. Ama kendiniz de işte dokümantasyonları okuyup ne istediklerini önceden belirleyip veya işte ChatGPT'den destek alıp kendiniz de altından kalkabilirsiniz. Birinci stepte üretici firma kaydı yapılması gerekiyor. Yani üretici üretmiş olduğu ürünlerle ilgili FDA'ye diyor ki işte benim elimde şu numuneler var, bu seri numaralarına ait. Ben bunlarla ilgili kayıt yaptırmak istiyorum. Üretici olarak bazı firma belgelerini sağlıyor. İşte işletme kayıt numarası gibi, işte ürünlerle ilgili başka test analizleri gibi. Yani bunları da FDA'ye bildirimde bulunuyor. Bu registration numarasını aldıktan sonra arkadaşlar, yani size ürünlerle ilgili bir üreticiyle ilgili bir FDA tarafından kayıt numarası veriliyor. Yani bunun artık kaydının yapılmış, işletmenin yeri belli, üretim şartları belli gibisinden bir bilgi FDA'ye ulaşmış oluyor. Bundan sonraki stepte ise sizin yapmanız gereken ithalatçı firma olarak yeniden bir kayıt sağlamanız. Yani ithalatçı firma kayıt programı olarak geçiyor Türkçe'de de. İzlememiz gereken bazı adımlar var. Özellikle benim en çok zorlandığım ve üreticiyle üzerine tartıştığım noktalardan birisi ürünlerle ilgili üretim sertifikaları. Yani neler? İşte ürünlerin test analiz raporları bize gerekli. Ürünlerle ilgili sertifikalar varsa güvenlik sertifikaları, bunlar önemli. İşte ürünlerin Amerika'da organik olarak bir satışıyla ilgili planlama varsa mutlaka USDA organik tarafından alınmış olan sertifikaların sağlanması gibi gibi bazı sertifikalar istendi. Yine ürünlerin içeriğiyle ilgili FDA'ye çok detaylı bir bilgi veriyor olmamız lazım. Yani ürünler işte İçerikte hangi maddeleri barındırıyor? Bu maddeler alerji yapıyorlar mı? Bu maddeler alerji yapıyorlarsa hangi alerjileri yapıyor? Gibi gibi test sonuçlarını sizden istiyorlar ve bekliyorlar. Bunlarla ilgili bildirimde bulunmanız lazım. Bizim zeytinyağı olduğu için içerisinde tek bir etken maddesi vardı. O da zeytin yani başka bir şey yok. İçerisine herhangi bir katkı maddesi sokmadığımız varsayımda bizim işimiz bir nebze olsun daha kolaydı. Ürün etiketleriyle ilgili bazı gereklilikler var. Mesela arkadaşlar ürünlerin ne olduğu markadan daha büyük olmak zorunda veya arkasında ürünlerin işte besin değerlerinin çok net bir şekilde belirtiliyor olması lazım. Bunlarla ilgili belirli standartlar var. Yine merak eden arkadaşlar için ben hangi çalışmalarınızı yaptık ne de hangi noktalar gerekli, zorunlu sizlerle bunu paylaşabilirim. Yorumlarda mutlaka ihtiyacı olan arkadaşların bunları bana yazmasını bekliyor olacağım. Arkadaşlar FDA'nin demiş olduğu diğer önemli bir nokta ise ürünlerin faturaları, yani başlangıç noktasından bizim elimize gelinceye kadar izlenecek süreçteki tüm aracıların dahil faturalarını gerektiriyor. Yani buradaki dağıtım zinciri çok önemli. Yani doğrudan üreticiden aldıysanız üretici faturası yeterli olacaktır sizin için. Zaten kendi firmanıza kestireceksiniz ama arada başka bir dağıtıcı varsa veya başka bir firmadan aldıysanız mutlaka bu fatura silsilesi gerekecek sizin karşınıza. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken ve bence en önemli, en zorlayıcı noktalardan birisini FDA kayıt sürecinde bu ithalatçı firma olarak ürünlerin izlenebilirliği. Evet, ülkeye bir gıda ürünü geliyor ve gıda ürünü insanlar tüketecek. İnsanlar bunu tüketirken bir sorunla karşılaşırsa biz muhatap olarak kimi bulacağız? Veya bir sorunla karşılaşılırsa bu ithalatçı firma hangi adımları izleyerek bu sorunun anında çözümünü sağlayacak ve adımları görmek istiyor. Burada da ürünlerin geri çağırma protokolü denilen bir süreç var. Yani arkadaşlar ürünlerle ilgili işte bir hastalık oluşabilir, içerisinde bakteri oluşabilir veya herhangi bir sağlık sorunu olabilir. Anında geri çağırma ve toplama protokollerinin izlenmesi gerekiyor. Bu noktada da yine verification programında bunları mutlaka detaylı olarak hazırlıyorsunuz. Arkadaşlar diğer bir önemli nokta ise Amerika'da çalışmanız gereken bir gümrükçü. Çünkü prior notice dediğimiz, yani ön bildirim dediğimiz bir süreç var. Ürünler Amerika gümrüğüne gelmeden önce, yani gümrüğe giriş yapmadan önce ürünlerin içerik bilgisi mutlaka gümrük tarafına belirtilmiş olması lazım. Eğer bu yerine getirilmezse ürünleriniz hem gümrükte bekliyor, bunlarla ilgili gümrük ardiye ücretleri karşınıza çıkıyor. Hem de bunun cezası var, maddi bir cezası var. Evet arkadaşlar, dördüncü adımımız depolama olarak karşımıza çıkıyor. Ürünlerin gönderimini sağladık, yani ürettirdik, gönderimini sağladık, FDA kayıtları yapıldı, gümrükçüyle anlaştık, ürünler gümrükten çekilecek. Geldik dördüncü adıma, bu da depolama, ürünlerin Amerika'da muhafaza edilmesi. Arkadaşlar burada birkaç tane seçeneğimiz olacak. Bunlardan bir tanesi marketplace'lerin sağlamış olduğu depolama hizmetleri. Yani işte Amazon gibi, Walmart gibi marketplace'lerin kendi sunmuş oldukları depolama hizmeti var. Yani ürünlerini oraya gönderiyorsunuz. Sipariş aldığınız zaman onlar sizin yerinize ürünlerinizi müşterilere ulaştırıyor. İkinci seçenek bizim gibi depolama hizmeti veren firmalarla anlaşabilirsiniz. Yani ara depo hizmeti sağlayan firmalarla anlaşabilirsiniz. Arkadaşlar burada da dikkat etmeniz gereken en önemli nokta ürünlerin saklama koşulları ile ilgili.
Ayrıca bir özellik gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Yani ne demek istiyorum? Örnek vermek gerekirse bizim zeytinyağlarla ilgili saklama koşullarımız 18 ile 24 derece arasındaydı. Çoğu depolama alanı ne yazık ki işte belirli bir iklimlendirmeye sahip değil. O yüzden genelde ya çok sıcak oluyorlar ya da işte bulunduğu coğrafi konuma göre ya çok soğuk oluyorlar ya da sezona göre çok soğuk oluyorlar. Bu yüzden mutlaka iklimlendirilmesi olan bir yerde bir firmayla çalışılmasında fayda var diye düşünüyorum. Depolama alanının ticari ruhsatının olması lazım. Aynı zamanda gıda saklama koşulları ile ilgili buradaki Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı gibi bizim de işte Türkiye'de bulunan saklama izin belgesinin tedarik ediliyor olması lazım. Mutlaka çalışmış olacağınız firmalarla bu gerekli şartların yerine getirilip getirilmediğini öncesinde araştırın. Bee Prime Prep olarak biz bu alanda hem ruhsatımızı aldık. Dediğim gibi hem ruhsatlı bir alanda çalışıyoruz, hem ticari alana sahibi, hem de gıda saklama yükümlülüklerini yerine getirdiğimiz için herhangi bir gıda saklama ile ilgili yasal engelimiz bulunmuyor. Aynı zamanda ürünlerin saklama ile ilgili sigortalanması da gerekiyor arkadaşlar. Bir önceki videolarda anlatmıştım. Allah göstermesin bugün başımıza bir şey gelse ürünleriniz sigortalı bir şekilde saklanıyor ve muhafaza ediliyor olacak. Ürünlerle ilgili zaten iş hayatının gerekli stresi üzerimizde olacak. Bir de bazı teknik şeyleri düşünmememiz en önemli noktalardan birisi. İkincisi arkadaşlar, ara depo ile veya işte marketplace'in depolarıyla çalışırken gözetmeniz gereken en önemli nokta maliyet hesabı. İşte marketplace'lerle çalışırsanız da artıları var. Ara depolarla çalışırsanız da bazı artıları var. Özellikle ara depolarda çalışma fiyatlarınız birazcık daha uygun olacaktır marketplace'lerin vermiş olacağı oranlara göre. Öte yandan bazı marketplace'ler Amazon gibi eğer kendi depolarında ürünlerini tutuyorlarsa işte aynı gün ulaştırma seçeneği sunuyorlar müşterilere. Bu da farklı bir gözeteceğiniz nokta. Yani bunun başlangıçta kararını sizlerin vermesi gerekiyor ya da ara depoyla çalışıyorsanız depodan beklentilerinizi, yani ürünlerin ne zaman hazırlanacağı gibi soruları sormanız lazım. Bu noktalar çok önemli. Aynı zamanda çalışacağınız firmanın eğer gıda ürünü gönderiyorsanız mutlaka işte belirli bir yazılımının olmasını isteyin ya da bekleyin. Çünkü işte bir gıda ürününü sisteme işlediğimiz zaman o bize son kullanma tarihi yaklaştığı zaman mutlaka alarm veriyor. Yani raf ömrü bitmiş ürün sizin hiçbir şekilde ara deponuzdan müşterilere ulaşmaması lazım. Aynı hizmeti Amazon da veriyor, Walmart da veriyor. Amazon'a gönderim yaparken son kullanım tarihlerini mutlaka giriyorsunuz ürünlerle ilgili. O süreler yaklaştığı zaman Amazon bunlarla ilgili uyarı yapıyor. Aynı şekilde biz de ara depo olarak ürünler bizim envanterimize giriş yapılırken mutlaka son kullanma tarihlerini sisteme işliyoruz ki sizin herhangi bir son kullanma tarihi geçmiş ürününüz sizin yine bir müşterinize gidip mağduriyet yaratmasın. Bu bizim en önemli gözettiğimiz noktalardan birisi. Evet arkadaşlar, geldik son adıma. 5. adım satış ve satış sonrası müşteri hizmetleri. Bizim aslında tüm sürecimiz ürünler Amerika'ya girdikten sonra başlıyor. En önemli süreç de aslında müşteri süreci. Çünkü müşteriler var olursa biz var olacağız. Bizim firmamız büyüyecek, ürünlerimiz tüketilecek, satış yapacağız, para kazanacağız. O yüzden bu adım bence en önemli adım. Sona sakladım. Zaten step'in de son adımı. Ama bu adımda da yine çok iyi hesaplar yapmanız, çok iyi planlamalar yapmanız gerekiyor. İşte Amazon gibi marketplace'lerde satmayı planlıyorsanız zaten belirli bir hali hazırda müşteri kitlesi olacak ama orada da ayrı çalışmalar yapmanız gerekiyor. İşte ürünlerini yeniden yaptıysanız işte ürünlerinizin listelenmesi gibi ürünlerin reklamla veya organik olarak yukarı sıralara getirilmesi lazım ki ürünleriniz trafik alsın ve satışa dönüşsün. Öte yandan da satış sonrasında da hizmetlerimiz devam ediyor olması lazım. Bir sipariş aldığınız zaman bunun en hızlı şekilde ve doğru, eksiksiz bir şekilde müşterilere ulaştırılabiliyor olması lazım. Bu adım gerçekten çok önemli. Eğer burada birkaç defa hata yaparsanız zaten marketplace'ler satış yapmanızı bir anda engelleyebiliyorlar. Yani mağazanızı kapatabiliyorlar. Veyahut da kendi mağazanızda satış yapıyorsanız, web sitenizde satış yapıyorsanız bu size müşteri kaybı olarak geri dönüş yapabilir. O yüzden bu adıma mutlaka çok dikkat etmeniz lazım. Satış sonrası hizmetler ne gibi? Ürünleriniz iade gelecek, kargo paketleriniz ya da müşteriler değişim isteyecek veya ürünlerle ilgili refund isteyecekler. Ürünlerin iade döneceği bir yine adrese ihtiyacınız var. Burada yine dediğim gibi ara depo hizmetlerinden faydalanabilirsiniz. Veya marketplace'lerden Amazon gibi, Walmart gibi birisiyle çalışıyorsanız bunlar da kendi yine iade ve iptal işlemlerini sizler için yerine getiriyor olacaklar. Mutlaka çalışmaya başlamadan önce gönderim süreleriyle ilgili, yani depodaki hazırlık süreçleriyle ilgili çalışacağınız firmalardan mutlaka teklifler alın ve bunların ne kadar yerine getirip getirmediğini gözlemleyin. En ufak bir problem sezdiğinizde alternatifiniz çok. Farklı firmalarla iletişime geçmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu adım müşterilerle olacak iletişim adımı, yani müşterilere ürünlerin ulaştırılma adımı gerçekten sizin aslında buradaki ticari başarınızı belirleyecek en önemli adım. Sonuç olarak 5 adımda Amerika'ya bir ürün gönderdik ve ondan sonrasında bu ürünleri müşterilere kadar ulaştırdık. Tüm adımları tamamladık. Süreç dediğim gibi birazcık başlangıçta korkutucu olabiliyor, başlangıçta yorucu olabiliyor. Ama bir şeylere başladıktan sonra hepsinin devamı geliyor. Hiç merak etmeyin, sizlerin de yapacağınız çalışmalar başlangıçta ne kadar zorlu olursa olsun sonraki adımları çok kolay olacak. Sonraki adımları çok daha güzel olacak. Sonraki adımları sizler için çok daha sevindirici olacak. Benim bunlardan yana en ufak bir endişem yok. Buraya kadar kalıp beni izlediğiniz için bu hafta hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.